Halkların Demokratik Partisi Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ve H D P Ağrı Milletvekili Dirayet Dilan Taşdemir, Kandıra Birnolu Kapalı Cezaevinde tutuklu bulunan demans teşhisi konulan Kürt kadın siyasetçi Aysel Tuğluk'u ziyaret etti. Ziyaret sonrası dijital medya hesabından kısa bir bilgi notu paylaşan Beştaş, sağlık sorunlarına rağmen Adli Tıp Kurumu raporu ile cezaevinde tutulan Aysel Tuğluk'un durumunun kötüleştiğini duyurdu. Beştaş'ın paylaşımı şöyle. Ağrı Milletvekilimiz Dilan Dirayet Taşdemir ile birlikte Kandıra cezaevinde sevgili Aysel Tuğluk'u ziyaret ettik. Son görüşmemizden bu yana sağlık durumunun kötüleştiğini üzülerek gördük. Sağlık durumu bilinmesine rağmen Aysel neden cezaevinde? Bu ısrar neden? H D P eş genel başkanı yardımcılığı görevindeyken Demokratik Toplum Kongresi'ne yönelik operasyonla yirmi dokuz Aralık iki bin on altı tarihinde tutuklanan ve Kocaeli Kandıra F tipi cezaevinde konulan Aysel Tuğluk'a tutukluluğunun beşinci yılında demans tanısı konulmuştu. Tuğluk'un hastalığına rağmen Adli Tıp Kurumu tarafından cezaevinde kalabilir raporu verilerek tahliye edilmemesi kamuoyunda tepki çekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde iki hükümlünün cezalarını affetmesiyle konu yeniden gündeme gelmişti. Erdoğan bugüne kadar cezaevinde kalamayacağı doktor raporu ile belgelenen Aysel Tuğluk başta olmak üzere tahliyesi söz konusu pek çok hasta tutuklu için bu yetkisini kullanmadı.